Arkadaşlar daha önce şey yapmışım da onun için şuradaki şey kapanmış arkadaşlar. Block Craft World'de hepinize merhaba. Daha dün kapanmıştı arkadaşlar. Ben şimdilik evime giriyorum arkadaşlar. Kedimi aldım arkadaşlar. Dışarıya da koyabilirim. Yani hatta akşam olarak böyle de yatabiliyorsunuz. Minecraft'tan bile daha güzel arkadaşlar. Televizyonum var. Bir de böyle sarmaşıklarım var. Böyle bir de Minecraft'ın içinde Minecraft oynamak ya. <laughs> Dur pardon, Minecraft dedim ya. Blockcraft'ın içinde Blockcraft oynuyoruz ya. Ne biçim bir oyun bu. Bisikleti bineyim diyorsunuz arkadaşlar. Bineyim. Biniyorum. Ben zaten binmiştim arkadaşlar yine. Iy, nereye park ediyorduk? Arkadaşlar bu oyun biraz beni şey yapıyor arkadaşlar. Onun için bir oyun galeriye gidelim arkadaşlar. Galeriden yo fotoğraf. Sil şunu dilim. Sil abi. Arkadaşlar şimdi çekiyorum. Baldi oyununu zaten şey yapmıştım. El fenerini açacağım bu arada arkadaşlar. El feneri. Dur ya. El fenerini geri kapatalım. El fenerini geri kapattık. Spider-Man diye bir oyun var. Örümcek Adam'ı ben çok seviyorum arkadaşlar. Kötüleri durduruyoruz. Marvel.